İbrahim Akın atarsa Altay ikinci ligde. İbrahim Akın ve gol!
Burada, orada direkt aynen. Orada beş sene gitti.
Murat Uluç orada. Top ağlarda. Skor bir bir.
Ee, o gün duygular e, anlatılmaz. E, o günkü maç hiç e, açıkçası sondan başlayayım ben. Hiç bitmesin diyordum çünkü o kadar zevkli bir maçtı ki. Taraftarı, bizim taraftarımız, Kocaeli taraftarı, ambiyans olarak mükemmel bir gündü yani. Tabii öncesine gelirsek Çorum maçında e, orada yenildiğimiz maçtan sonra biz maçı kazandık zaten. Çünkü orada maçtan sonraki yaşanan olaylar e, bizi e, finale doğru e, emin adımlara getirecekti. Çünkü orada e, bazı olaylar yaşadık, talihsiz olaylar. Ondan sonra buradaki Çorum maçı, Çorum maçını zaten e, kazandıktan sonra biz biz bu kupayı, üçüncü ligi yani şampiyonluğu e, Çorum maçından sonra kazanmıştık. Kocaeli maçını hiç şey yapamıyorduk yani. Düşünmüyorduk. Kesin kazandık gözüyle bakıyorduk zaten. E, kaçırdığım penaltı. O an e, Altay'ın e, senelerdir e, playoff'lardan çıkmama şeyi bir anda gözümün önüne geldi. E, ve ben e, orada bir beş on sene gittim yani yaşlandım diyebilirim. E, sonrası ben gene penaltı atışlarımıza kaldığımızda ben bu penaltıyı atmalıyım. Bu e, Altay'ın e, bu talihsiz playoff serüvenine son vermeliyim. Cüneyt Hoca dedim ben atmasam mı acaba dedim. Sonra Kadir dedi ben atayım. Yok dedim, Kadir kaçıracağına ben kaçırayım dedim. Ben gene atayım dedim. O uzun zamandır e, tabii öyle bir atmosfer yaşamamıştık. E, yani her iki anlamda bizim taraftar e, mükemmeldi o gün. O ilk çıktığımız anda da yani arkamızda büyük bir gücün olduğunu hissettik tabii ki de. Penaltılara kalmadan önceki süreç zaten biz bayağı üstündük. Biz hak etmiştik zaten. İbrahim Akın dedi ki ben en son kullanacağım. Ben atacağım ve kazanacağız demişti. Son penaltıyı zaten İbo kullandı ve İbo'nun dediği gibi şampiyonluk geldi. Büyük Altay'ımıza tabii bu uzun zaman sonraki ilk şampiyonluk gurur vericiydi. Taraftar da bunun sevincini, mutluluğunu hep beraber yaşadık. Çok güzeldi.